Merhaba arkadaşlar. Bugün oyun videosu çekeceğim. Az önce bir video çekmiştim ama onu geri almak zorunda kaldım. Ee, şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bugün dünya yok etme oyunu oynuyoruz. Bugün ben kendi gezegenimi yapacağım. O yüzden bilmediğim bir gezegene yolladı beni. Ben şimdi kendi gezegenimi yapacağım. Kendi gezegenimizde neler yapabiliyoruz bir bakalım.
Gidiyorsunuz mu? Allah.
İyi tamam al oyna.
Tamam. Arkadaşlar iki dakikaya hemen geliyorum ben. Evet arkadaşlar, geldim. Arkadaşlar şey bugün dünya ben kendi dünyamı yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar dünyama bir şey oldu, kara delik gibi. Kara delik gibi çok değişik bir şey oldu dünya. Dünya düzenliyor. Evet tamam. Arkadaşlar burada galiba şeyler var. Çimenler nereye olsun diye. Tabii ki de mavi yapacağım. Ya da kırmızı. Arkadaşlar gezegen kırmızı oldu bayağı. O kırmızılığı hiç gözükmüyor ama bir şey olmaz. Şuralarda biraz kırmızı tarzı bir renk var. Güneş ne renk olsun?
Bir lira baba şey yapma. Tamam mı?
Güneş.
Bana biraz şey.
Tamam, değişik bir renk yaptım güneşe. Güneş. Sonra yağmuru yapıyorum arkadaşlar. Yağmuru ne renk yaparım? O. Yani su. Arkadaşlar su çok fazla olduğu için suyu çok fazla yaptık şu an burada. Ne oldu? Ben suyu full böyle yaptım. Kendi yaptığım dünyayı bence yok edemem diye düşünüyorum. Bunun ne olduğunu bilmiyorum artık.
Nereye havalansın ya bu ya ne?
Tamam arkadaşlar, e, şey bunu yaptık. Yaptık yani bunu da. Şimdi buna geçelim. Bunda ne var? Dünya dondu. Bulut. Bunlar da bembeyaz olsun bulutlar. Meteor.
Böyle kalsın. Arkadaşlar bu bu neymiş anlamadım. Bu yani. Bunu anlamadım. Değişik bir şey. Evet, çok olsun bundan. Ya da az olsun, olmaz ya böyle. Oo tamam, temizliyormuş. Bir de etrafına taş koyuyormuş. Oh my god. Gosh. Tamam, bu da olsun.
Al bir de portakal soğuk onlardan.
Bu da olsun. Arkadaşlar ben dünyayı böyle yaptım. Bir de ayarları varmış. Yok ya, ben böyle ayar yapmayacağım. Hadi bakalım. Şimdi yok etme kısmına geldik. Dünyamızı yok edelim. Yok etmeye çalışacağız arkadaşlar. Meteorlar artık işlemiyor. Koruma kalkanı koymuşuz. <clears throat> Şimdi meteor yağmuru geliyor arkadaşlar. Meteor yağmuru. O meteor yağmuru da bir şey yapamadı gibi. O yaptı, kalkanları kırdı arkadaşlar. Meteor biraz fazla oldu. Kalkan tekrar geldi. Yok, gelmemiş. Şimdi kalkan olmayan tarafına bir gezegen fırlatıyorum. Kırılmazsa üç gezegen arda arda. Kırılmadı. Üç gezegen arda arda. Bir, iki, üç. Oo, kırıldı arkadaşlar. Kırıldı. Kara delik. Oha. Kalkanı yutuyor. Kara delik gezegeni yuttu. Kalkanı yuttu. Oha. Şimşek. Şimşek hiçbir şey yapamadı maalesef. Ama daha çok vuruyoruz. Oyun kasıyor. Oyun kasıyor. Allah, oyun kasıyor. Oyun kastı. Of. Kalkanı yok etti. Aslında yok edemedi gibi. Bir tane. Of. Gel buraya. Bunlar da kalkanı yok edemedi. Bu yok edecek mi acaba? Yok edemiyorum abi.
Aha tamam. Yok ettim abi. Tamam, benden bu kadar. Hadi bana eyvallah. Abi. <laughs> Ben konuşturdum arkadaşlar. Biraz komik oldu. Bunlar dünya yok edecek. Ona bir tane ışın atarsak direkt gidecek galiba. Uf. Ay. Gezegenin bir tarafı öldü gibi. Ölmüş. Yo, bir şey olmamış aslında. Bundan olacak bu şey. Kalkan kırıldı. Buna karşı dayanamadı. Kalkan tekrar geldi. Yok edilecek mi bakalım kalkan? Yok edildi. Şimdi ateşlenen yerleri dondurmaya çalışacağız. <clears throat> Arkadaşlar bu oyun çok eğlenceli. Adını da söyleyeyim. Solar Smash. Solar Smash Smash diye bir şey. Solar Smash yani. İsterseniz yükleyebilirsiniz. Biraz fazla dondurduk gibi. Biraz da şey yapalım yani. Burada da arkadaşlar daha burası duruyor. Buraya bir tane U F O gönderelim. Hatta iki tane, üç tane, dört tane. Arkadaşlar hiçbir şey yapamadı. Buraya gönderelim. Buraya biraz fazla gönderelim.
Kapatma.
Yok. Arkadaşlar bir şey dedi de.
Arkadaşlar bunlardan gönderiyoruz. Biraz da bu tarafa gönderelim. Buraya buraya hop. Her yere. Tamam, sonra bunlardan gönderelim. Oha. Arkadaşlar ne yaptığıma bakar mısınız? Çok güçlü bir şeymiş bu. Bir kalkan yok oldu bile. Arkadaşlar ne? Dünyanın hali böyle oldu. Açıkçası dünyadan bir eser kalmadı. Ee, şimdi kalmadı. Şimdi de kalmadı. Şimdi hiç kalmadı. Sadece taşlar kaldı. Geriye kalan taşlar. Taşları artık gönderelim bunları da. Taşları kırar belki, taşları. Taş ya da kalkanları kırsın. Taşlar. Arkadaşlar nedense hemen yok oldu dünya. Dünya güçsüzmüş demek. Yani dünya değil de benim yaptığım şey. Şimdi neye gidelim? Arkadaşlar şimdi Boreas'a gideceğiz. Bu Boreas çok soğuk bir gezegenmiş. Şimdi ona bir sıcaklık katalım. Gezegen yollayalım bir tane. Yani ay yollayalım. Deldi geçti Boreas'ı. Diğer taraftan çıkamadı maalesef. Sıra sıra her şeyi deneyeceğiz. Şuraya bir tane yollayalım. Bunlar çok güçlüymüş. Arkadaşlar şuradan bir şey çizmek istiyorum. <laughs> Arkadaşlar bu gezegende olmadığı gibi. O yüzden yok edeceğim.
Arkadaşlar, bunun içinden hiç ateş çıkmıyor. Çok soğuk bir gezegenmiş gerçekten. Biraz daha soğuklatalım mı? Evet. Boreas biraz daha soğuklanacaksın. İçinde zaten hiç insan yok. Burası yok etmek biraz zor gibi geldi arkadaşlar. Ha tamam. Zor değilmiş o kadar da. Tamam. Bütün her şeyi sıra sıra deneyeceğiz arkadaşlar. Buradan bunları denemedik. Şimdi denemiş olduk. Bunu da denemedik. Bunu da şimdi denemiş olduk. Buraya da deneyelim bir. Deneyelim. Tamam. Bunu da denedik. Bir U F O. Bunu sonra, bunu da sonra. Bunu şimdi. Bir tane bundan gönderelim. Bir tane bundan. Arkadaşlar yanlış yere gönderdim galiba. O silah. Ateş et. Nişan al. Ateş. Of. Silah çok güçlüymüş. Bir tane kara delik. O oraya kalkan koymuşlar. Onun için kara delik yok edemeyebilir. Hı, yok edemeyebilir. Bir tane bundan. Of. Of. Boreas sen oldu be. Ee, Boreas'ın bu tarafına biraz fazla şey oldu. Bu tarafına geçtik. Daha Boreas, oho, sen hiçbir şey görmedin be. Bunlar daha başlangıç. Bunlar, bu da zor. Bunda. Arkadaşlar şimdi bir bomba şuna bir şey yollamam lazım. Olmadı. Evet, tamam oldu. Arkadaşlar fazla bir şey olmadı yani. Evet ama minnacık bir şey.
Tamam. Sırada bu var. Sen hiç... Arkadaşlar uzay solucanı. Değişik bir solucan. Değişik bir yılan tarzı bir şey. Uzun bayağı. Hem de bayağı. Bak bak oradan deliyor, buradan çıkıp gidecek. Hatta biraz daha deliyor. Şuradan çıkacak. Birazdan. Gördüğünüz gibi çıktı. Oha. Daha deliyor mu be? Gezegenler yerini deldin. Lan yeter yeter. Arkadaşlar bu şey yapmaya doymuyor. Yani al bir de kalkanı da del. Deleceğim mi lan? Delemedi, geri dönüyor. Allah bana geliyor. Arkadaşlar bana geliyor. Gelmiyor. Bir daha del. Delmeye çalış kalkanı. Sana bir hak daha veriyorum. Git hadi. Özgürlüğüne, özgürlüğünüze kavuşun. Yılanlar, sen bir yılansın. Bak şimdi. Özgürlüğüne kavuş. Özgürlüğüne kavuşamadı. Çarptı, geri dönüyor. Özgürlüğüne kavuşmaya gidiyor. Allah bana geliyor. Yılana gireceğim. Allah içimden geçti. İçimden geçti. Arkadaşlar bir yılan da oldu. Kal. Of. Kapat. Oha. Alamadı kalk. Oha. Alamadı kalkanı. Kalkan olmayan yere yolladım. Ahtapot gidiyor. Parçayı aldı gidiyor. Uf. Aldı parçayı gitti. Uzay yumruğu. Arkadaşlar bu da uzay hayalet gibi bir şey, yumruk atacak. Bu da ejderhamış. Yolladım. Ejderha çıkacak. Arkadaşlar bu nasıl ejderha? Korkunç. Ejderha bu arada gerçek değil. Haberiniz olsun.
Hediyeyi de. Oha arkadaşlar, bu çok değişik bir şey. Kar topu. Kar topu attım, hediyeyi patladı. Oha, patlayıp solucana dönüştü. Oha. Patlayıp solucana dönüşüyor hediyeler. Hediyelerin içinde çok değişik şeyler var. Hemen patlatalım hepsini kar topuyla. İçinden da çıkıyor, solucan da çıkıyor. Her türlü şey çıkıyor. Uf. Yok eder misin? Gezegenin içine içine girmedi, pardon. Şuradan attım, yine girmedi. Şuradan attık, girdi. Yallah! Kar topu savaşı. Burayı kırar mı? Kırmadı. Arkadaşlar kırmadı orayı. Kar topu hiçbir şey yapmıyormuş galiba. Arkadaşlar hediye attım bir, bir sürü. Gezegen şimdi hepsi patlatacak. Arkadaşlar iyi izleyin. Bir, bir kar topuyla ne olacak görün. Arkadaşlar bir kar topu ne yaptı? Hiçbir şey. Bir kar topu ne yapacak bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar bir kar topu ne yapacak? Hatta bir kar topu bir sürü kar topu. Oha, bir sürü kar topu ne yaptı? Kalkanı deldi. Arkadaşlar ben bu gezegeni yok etmeden gitmem buradan. Biraz bir sürü bundan. Şimdi patlat. Patlayın. Arkadaşlar şu an bir şeyler oluyor. Allah. Gezegen yarısı patladı. Bundan atacağız galiba. Bunlar yok ediyormuş diğer bunları. Bir de biraz bundan. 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 Bu gezegeni yok etmek için elimden geleni yapacağım. İlla ki yok olacaksın gezegen. Yok ol ulan, yok ol, yok ol. Yok ol ulan, yok ol. Tamam.
Allah. Arkadaşlar gezegenden bu kadar kaldı. Yani hiçbir şey kalmadı. Evet arkadaşlar. Bu videomuz burada bitiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben full şeyimi açmayı unutmuşum. Yüzüme. Kapanış yaparken yüzümü açacağım. Arkadaşlar bu videomuz burada bitiyor. Yani şey. Burada bitiyor. Bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız ab- kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu video karışık oyun videosunu istiyorsanız bir de P U B G. Bu video tam yüz ya da e, on like istiyorum. Bu video on like istiyorum arkadaşlar. Sadece on. Neyinizi yapacak? Para istemiyor. Sadece on like. Parasız abone olmak. Hiçbir şeyinizin zararına gelmiyor. Bu video tam on like ve on beş abone istiyorum. Abone olursanız, like atarsanız çok sevinirim. Yorumlarda bir dahaki videonun ne olacağını yazın. Ne olmasını siz söyleyeceksiniz, söyleyin. Görüşürüz bir dahaki videolarda. Yalnız şey çıktı.